Bilime ve fizik yasalarına karşı değil, ütopik ve hayal ürünü ve saçmalıklar değil, hakikatle ve evrensel yasalarla hizada formüller uyguladığınızda yüzde yüz sonuç alıyorsunuz. Burada dün sormuştum, Nevşah Enstitü'nün müfredatı prensipleriyle ilerleyen öğrencilerimiz var. Bir el kaldırabilirler mi? Beş prensiple ilerleyen. Peki bu el kaldıranlar arasında sonuç almayan herhangi biri var mı? Çünkü bilimsel metotlarla yüzde yüz sonuç alırsın. Sonuç almadığım hiçbir tane öğrencim yok. Harcadığı parayı yatırıma dönüştürüp beş misli on mislini kazanmayan bir tane bile öğrencim yok. Dolayısıyla kesin sonuç aldığın bir yol var. Zaten ustalık yolu öyle bir yol. Öyle olmasaydı zaten olayı keşfettim diyemezdim.